Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde geçtiğimiz günden bu yana çok yakıcı bir ekonomik krizle baş başa kaldığının tespitini burada yapmak istiyorum. Ee, bunun için birçok rakamdan faydalanabiliriz ama bunlardan en önemlisi enflasyon. Biliyorsunuz enflasyon dün açıklandı. E, aylık bir yirmi beş, yani on dokuz nokta elli sekiz TÜİK'in açıkladığı enflasyonu. Ama üretici enflasyonuna geldiğimizde bu yüzde kırk dörde geliyor. Demek ki daha enflasyonun gidecek çok çok yolu var. Çünkü bu üreticinin üstüne binen kırk dörtlük enflasyonun yirmi beş puan daha tüketici enflasyondan yüksek olması daha önümüzdeki dönemde enflasyon riskinin daha çok arttığını maalesef bize gösteriyor. <clears throat> Ama tabii TÜİK enflasyonu bir şeyleri çok açıklamaya da yetmiyor. Ben size şimdi bazı rakamlar vermek istiyorum. Yani özellikle enflasyonun dar gelirli ve sabit gelirliği <clears throat> nasıl e, yakıp geçtiğini örnekleri. Bu on dokuz nokta altı enflasyona karşı son bir senede yumurta yüzde yetmiş, domates yüzde yetmiş, tavuk eti yüzde altmış dokuz, ayçiçek yağı yüzde elli iki, margarin yüzde elli, mısır özü yağı yüzde kırk ve ekmek yüzde otuz artmış vaziyette. Şimdi böyle baktığınızda bu enflasyonun kaybedenin kimler olduğu aslında çok açık. Bunlar da dar gelirliler ve sabit gelirliler oluyor. Şimdi enflasyon biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz aylarda çıktı. Ee, enflasyon bütün dünyada yükseliyor. Bizde de yükseliyor. Dolayısıyla bu genel bir sorun dedi. Bu doğru değil. Ee, size birkaç rakamla bunun ne kadar doğru olmadığını anlatmaya çalışacağım. Ee, dün açıklanan enflasyonla dünyada yüz doksan üç ülke varken Türkiye on ikinci en yüksek enflasyona sahip ülke oldu. Her ay neredeyse bu sıralamada bir sıra üste çıkıyoruz. Dünyada yüz doksan üç ülke arasında on ikinci en yüksek enflasyona sahip ülkeyiz. Bu on iki ülke arasında da ismini haritada bulamayacağınız, hatta ismini ilk defa duyduğunuz çok ufak ülkeler de var. O yüzden bunları da bir kenara koyduğumuzda nüfusu elli milyonun üzerinde olup da enflasyonu en yüksek olan dünyada üçüncü ülkeyiz. Üstümüzde İran var, Etiyopya var. Şimdi bu utanç belgesi Avrupa'nın hemen yanı başındaki Türkiye'ye bu utancı, e, bunun bir utanç tablosu olduğunu e, düşünüyoruz. Ve aslında partimizin e, çeşitli e, kanallarda dile getirdiği, mecralarda dile getirdiği gibi biz enflasyonun aslında devlet tarafından yapılan bir hırsızlık olduğunu iddia ediyoruz. Enflasyon halkın cebinden e, fark ettirilmeden çalınan paradır. Şimdi böyle bakınca enflasyon sorununun mutlaka ciddiye alınması lazım. Ama enflasyon sorununun hem Cumhurbaşkanı hem hükümet hem Merkez Bankası tarafından ciddiye alınmadığı bir dönem yaşıyoruz ki sadece iki tane örnek, son on gün içinde karşılaştığınız iki örnekte bunu canlandırmaya çalışayım. İlki, Merkez Bankası Başkanı çıktı, faizleri yüzde on dokuzdan on sekize indirdi. Faizlerin inmesinde hiçbir beis yok. Her, hepimiz faizlerin inmesini istiyoruz ama siz faizleri e, enflasyonu indirmeden indirmeye başladığınızda döviz artmaya başlıyor ve döviz tekrar enflasyon olarak e, dar gelirli ve sabit gelirli vurmaya başlıyor. Düşen faizin hiç kimseye bir faydası olmuyor. Ne kredi faizleri düşüyor, ne mevduat faizleri düşüyor, ne de piyasada bir canlanma oluyor. Ve daha sonra bir basın toplantısı, bir basın görüşmesi yaptı. Burada şunu söyledi. E, müteahhitler de oldukça sıkıntılı, sıkıntılı durumdalar. Dolayısıyla biz bu faizleri ekonominin aktivitenin canlanması için düşürmeye karar verdik diyor. Yani o önceliğine zaten müteahhitleri koymuş. Cumhurbaşkanı'ndan aldığı talimatla. Sayın Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz iki gün önce Tarım Kredi Kooperatiflerine gitti. E, bin tane Tarım Kredi Kooperatifi marketi açarak enflasyon düşeceğine inanıyor. Şimdi böyle bir şeyin olmayacağını da üç aşağı beş yukarı biraz e, tarımla uğraşanlar, e, biraz da ticaretle uğraşanlar e, bilirler. E, Türkiye'de binin üzerinde e, şubesi olan zincir mağaza zaten dört beş tane var. Bazı zincir mağazaların on üç on dört bin tane şubesi var. Bunlara bin tane daha ilave etmek sadece küçük esnafın pazar payını küçültmek olur. Üstelik e, tedarik zincirleri, depolama gibi altyapı yatırımlarını yapmak da devletin yap- yapacağı yatırımlarda büyük masraflar. Dolayısıyla bu hem esnafı zor duruma düşürecek hem de vergi verenlerin cebine ekstra bir kara delik ilave edecek bir uygulamadan başka bir şey olmayacak. Yani şöyle oluyor. Aslında Cumhurbaşkanı market açarak enflasyon düşürüleceğine inanıyor. E, döviz satarak dövizin düşürüleceğine e, inanıyorlar. E, ve e, faiz düşürerek de enflasyon düşeceğine inanıyorlar. Bu üçü de yanlış. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bu enflasyon sorunuyla yüzleşmesi gerekiyor. Ancak maalesef e, önümüzde yirmi ay sonra seçimler var. Belki daha erken de olabilir. Türkiye bir sonraki seçimlere kadar bu enflasyon sorunu katlanarak büyüyecek gibi görünüyor. Biz Gelecek Partisi olarak da e, programımıza çok net bir şekilde enflasyonla gerçek ve ciddi bir mücadele yapacağımızı, enflasyonun sürdürülebilir ve kalıcı bir şekilde yüzde beşin altında tutulması için her şeyi yapacağımızı çok açık ortaya koyduk. Hatta başka hiçbir partinin programında olmayan bir maddede bizim partimizin programında var. Enflasyon hedefini iki sene üst üste tutturamayan Merkez Bankası Başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından, Cumhurbaşkanı tarafından değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından görevden alınabilecek diye de koyduk. Yani Merkez Bankası Başkanı